Dostlarım hayırlı akşamlar. Daha doğrusu hayırlı geceler. Şu anda gece saatindeyim. Bakım yapacağım. Vakit buldum. Motorumun yağ değişim vakti geldi. Bu sefer arkadaşlar Motul'ün yağını değil, Motul'ün tam sentetik yağını kullanıyorduk. Bu sefer Castrol'ü geçiş yaptım. Motul'ü kullanmayacağım. Artık Castrol'e geçiş yapıyorum. Motorum 50.000'e geldi. Castrol'ü bir tık daha kaliteli bulduğum için artık 50.000'den sonra daha kaliteli yağlar kullanmam gerektiğini kendime şöyle bir fısıldadım. Castrol'ün 4T tam sentetik yağını kullanacağım arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım videoları. Hızlı hızlı yağ değişimini de görelim. Bu videodan sonra da varyatör bakımı yapacağım arkadaşlar. Onun videosu da gelecek. Hemen işe koyulalım bence. Lafı uzatmaya, gevelemeye gerek yok. Dolgu ışığını da açalım. Şöyle neredeydi? Yağ tapamız. Yağ tapamız burada dostlar. Düşmesin, şöyle bir çekim yapalım güzelce. Telefon tutacağı aldım da kullanabileceğiz mi bakalım. Buraları keserim, hızlı hızlı keserim. Arkadaşlar biliyorsunuz dünya üzerinde her zaman bütün vidalar sola doğru açılır, sağa doğru sıkılır. Tapayı sola doğru açıyoruz. Dur, elim çarptı. Altına bidonu koyuyoruz arkadaşlar. Bidonu koyuyoruz. Sola doğru açıyoruz. Şimdi filtre ile beraber yağ akacak. Filtre de çıkacak. Ama öncesinde ne yapıyoruz? Yağ dolum tapasını açacağız bak. Şunu açacağız öncesinde. Bunu açacağız ki arkadaşlar. Bunu açalım ki oradan hava alsın. Rahatça yağımız boşalsın dostlarım. Ben hemen buradan açıyorum. Üstten açıyorum önce. Hava alması için. Hop açtık. Motulümüz 4000 mi 5000 mi ne oldu arkadaşlar? 3000'de bir değiştirin. Çok uzatmayın süreleri. Telefon tutacağını hiç sevmedim. Ne diyorduk dostlarım? Sola doğru açıyoruz hemen tapayı. Tapamızı. Bu videoyu çok uzun tutmayayım da varyatör bakımı biraz daha uzun süreceği için bu videoyu hemen yapalım. Yağ değişimini hemen yapalım. Sonra varyatör bakımına geçelim arkadaşlar. Tazikli bir şekilde inecek aşağıya. İndi. Evet arkadaşlar, o aksın. O yağ şu anda akıyor.
Bak yağ şu anda akıyor. Ben eldivenlerimi giyeceğim arkadaşlar. Buraları keserim. Evet arkadaşlar, hala akıyor. Bir boru olsaydı üstten üflerdik ama borumuz yok. Neyse, o hepsini boşalır. Şöyle bir sallayın yukarı aşağı. Yukarı aşağı sallayın, iyice boşalsın. Bak kararmış bayağı. Bir de arkadaşlar püf noktayı söyleyeyim. Şimdi yeni yağ koyacağız ya kutudan, Castrol'ün kutusunu. 1 litre dolduracağız. 1.100 miligram dolduracağız. Sonra bu çıkardığımız yağı boşalttığımız kutunun içine, Castrol kutusunun içine koyacağız. Bakacağız 1.100 gram çıkacak mı? Böylelikle neye göreceğiz? Motor yağ yakmış mı yakmamış mı? Hani doldurduğumuz kadar geri alabilmiş miyiz 4000 kilometre sonra? Ona bakacağız. Şu an hala akıyor arkadaşlar azar azar. Anladınız mı dostlar? Bu çıkan yağı hemen dökmeyin. Gidin tekrar o 1 litrelik kutunun içine boşaltın, doldurun. Bakalım motor yağı yakmış mı yoksa aynı yağı bize geri vermiş mi onu görün. Boşalıyor. İyice boşalsın dostlarım. Kıl kadar akıyor şu anda. Şöyle yukarı aşağı sallayın. Evet. Bir önceki yağ değişimimde rengi bu kadar kara değildi. Şimdi bayağı kararmış arkadaşlar. Şimdi elimizi eldivenle sokup yağ filtremizi almamız lazım arkadaşlar. Yağ ile beraber yağ filtremizi, tapamızı almamız lazım. Bakın arkadaşlar. Yağ filtresi budur. Bunu temizleyin, güzelce yıkayın. Bu da tapamız. Yağ tapamız. Bunun içi mıknatıslıdır. Motordan herhangi bir parçacık koparsa buraya yapışıyor. Filtreden geçiyor. Böylelikle görebilirsiniz motordan parça kopmuş mu kopmamış mı. Benimkisinde bir sıkıntı yok. Arkadaşlar bakın bunu yanlış takmayın. Bunu şu şekilde takıp yayın ince tarafı içine girecek. Filtre de bu şekilde üstte kalacak. Bu şekilde yerine atıyoruz dostlarım. Dur, düşürdüm. Hemen takıyorum. Bunu da takıyorum. Bu şekilde atın. Sağ tarafa doğru sıkıyoruz. Her zaman vidaların hepsi sağa doğru sıkılır. Sola doğru açılır. Biraz güç sarf edeceğiz. Tapayı ben yalama yaptım arkadaşlar. Tutma yerini. Tutma yerini yalama yaptığım için boru anahtarıyla kullanıyorum. Açıp kapatıyorum. Eğer yalama yaptıysanız, açamıyorsanız DAELİM yağ tapası diye aratıp bulamazsınız. Kymco X-City 250 tapası birebir uyumlu. Onu alır takarsınız. Onu bulabilirsiniz piyasada. Şu eldiveni çıkarayım.
Sıkıyoruz arkadaşlar. Boru anahtarıyla biraz daha güçlü sıkalım. Çok da abanmayın. Çok abanmayın arkadaşlar. Orayı bir kurulayım. Bu yağ değişiminden sonra da motoru kuru bir yere çekin. Ertesi sabah bakın bakalım tabadan kaçırmış mı? Altına bakın. Hunimizi koyuyoruz. Kastrolümüzü açıyoruz. Yavaş yavaş boşaltıyoruz. Bakın burada litreleri yazıyor. 750, 500, 250. Burası şu an tam 1 litre. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş döküyoruz. O ayçiçek yağına benziyor kıvamı, rengi. Rengi ayçiçek kıvamı arkadaşlar. Bekleyelim. Alıyor yavaş yavaş. Devam ki. Şimdi bu 1 litreyi boşalttık ya dostlarım. Bizim motorun kitapçığında 1.100 miligram diyor. Yani burası 250 ya. Bak burası 250. Normalde 100, 200, 300, 400 diye yazıyor her şeyde de bu bidonda 250, 500, 750 diye gidiyor. Şuraya kadar dolduralım bakalım. Sonra zaten ölçüp bakarız. Tamam. Ölçtüğümüz zaman arkadaşlar bakacağız. Ona göre tamamlayacağım şimdi. Şimdi hemen şöyle bir sallayalım ileri geri. İleri geri sallayalım otursun. Şunu peçeteyle silin. Bunu ölçmeye şöyle oluyor ölçmek. Takıp çevirip sıkıp sonra çevirip çıkartmayın. Böyle daldırın sonra çekin. Sıkmadan. Daldırdım. Çektim. Tam doldurmuşum. Bak 100 milimetre elimin tam şurada dostlarım. Şurada. Tırtırın üstünde olacak yani. Tırtırı geçerse fazla, tırtırın altındaysa da az demektir. Tam olmuş benimkisi. Kapatıyoruz. Bu işlemden sonra motoru bir iki dakika çalıştırın. Sonra kapatın tekrar.
Sonra tekrar ölçün. Motor yağ değişimimiz bu kadar dostlarım. Dediğim gibi bu işlemden sonra motoru biraz çalıştırın 3-4 dakika. Sonra kapatın. Tekrar bir ölçün. Yerine otursun yağ. Eksik olursa tekrar elinizde doldurursunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, bir de ben şu anda az önce bu çıkan yağı boş bidona doldurdum. Bakın burası 1 litre. Şuradan şurası da 100 milim, 1.100. Yani benim motorum yağ yakmamış arkadaşlar. Koyduğum yağı geri alabildim. Video fazla uzamasın dostlarım. Bir sonraki video varyatör bakımı olacak. Yağ değişimimiz bu kadardı. Castrol 10W40 kullandık. 4T, 4 zamanlı yani. Tam sentetik. Artık 50 binleri geçtiğimiz için kilometremiz kaliteli yağlara dönme vaktimiz gelmiştir. Motul de kaliteli ama ben Castrol'e artık bir geçiş yapacağım. Bunu bir deneyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz dostlarım. Allah'a emanet olun.